Halifeliğin kaldırılmasını meclise kanun teklifi olarak sunan Urfa mebusu Şeyh Saffet ve arkadaşları. Halifeliği kaldırmaktaki sebeplerimiz: laikliğe aykırı olması, cumhuriyetçiliğe aykırı olması, yeni getirdiğim sistem olan ulusal egemenlikle çelişmesi, devletteki din başkanı, devlet başkanı diye iki başlılığa son vermek, İnkılapların önündeki önemli bir engeli ortadan kaldırmak, Osmanlı'ya eskiye dönüşün tüm kapılarını kapamak. Halife Abdülmecit Efendi'nin bir devlet başkanı gibi davranması ve tabii ki en önemli etkenlerden biri de Başbakan İsmet İnönü'ye Hindistanlı Müslümanlardan gelen mektupların Tanin ve İkdam gazetelerinde yayınlanması. Biz Türkiye'de halifeliği kaldırdığımız gün 5 tane önemli yasa çıkarttık. Osmanlı mensuplarının hepsini ebediyen bu topraklarda yaşayamaz kanunnamesiyle yurt dışına sürgün ettik. Tevhid-i tedrisatla eğitim öğretimde birliği sağladık. Okulları MEB çatısında birleştirdik. Şeria ve Evkaf vekaletini kaldırdık. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü kurduk. Erkan-ı Harbiye Umumiye vekaletini kaldırarak orduyu siyasetten uzak tutmak için Genelkurmay Başkanlığı'nı kurdum. Şeyhülislamlık ve Şeriye mahkemelerini kapattım. Hepinize iyi çalışmalar.